Geçmişte önemli hizmetleri olan, geçen yılda
Kimseye karşı herhangi bir kırgınlığım yok. Kızgınlığım da yok. Önümüze bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü önümüzde zorlu bir süreç var ama e, e, benim ümit var olduğum bir süreç var.
telefonun cevapsız kaldığını, bu bizim mesai.
E, tekrar dönüp bu mücadelenin içerisinde e, olmak istedim.